Merhaba, bu videoda pentest yani sızma testi ile ilgili bir çözüm yapacağız. tryhackme platformundaki Basic Pentesting odasını adım adım çözeceğiz. tryhackme siber güvenlik becerilerini geliştirmek için sanal laboratuvar ortamı sunan bir platformdur. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Böylece bu tür içeriklerden haberdar olabilirsin. Şimdi temel araçları ve yöntemleri öğrenmek için başlayalım. TryHackMe'ye daha önce ben giriş yapmıştım. Ee, Basic Pentesting odasını çözeceğiz. Makinenin nasıl çalıştırıldığını ve V P N'in nasıl kurulduğunu anlatmayacağım. Çünkü video oldukça uzuyor. Hadi videoya geçelim. Hedefimizin I P adresi on on yüz bir iki yüz kırk yedi. Nmap aracını kullanarak başlayacağız. Önce yazacağım, daha sonra ne yazdığımı sizlere açıklayacağım. Nmap aracı sistemdeki açıkları, açık portları bulmamıza yardımcı oluyor. Buradaki tire A parametresi hedef üzerinde çalışan servislerin detaylarını gösteriyor. Tire T dört dediğimizde hızlı bir tarama gerçekleştirmesini, e, söylüyoruz. Tire T üç kullanabiliriz, T iki kullanabiliriz. Buradaki tire P N ise ping kullanmadan doğruda, doğrudan tarama yapmasını sağlıyor. Tire P tire dediğimiz şey ise tüm portları taramasını söylüyor. Daha sonra da hedef I P adresimizi, hedef makinemizin I P adresini yazdık ve Enter tuşuna bastık. Bu işlemi yaptığınızda sanki Nmap çalışmıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bunu engellemek için kontrol C tuşuna basıyorum. Yukarı ok tuşuna bastım ve tireden sonra V harflerine bastım üç tane. Bu verbose anlamına geliyor. Çıktıyı biz de detaylıca görebiliyoruz bu sayede. Yani çalışıp çalışmadığını görebiliyoruz. Üstteki gibi yaparsak sanki donmuş ve Nmap çalışmıyormuş gibi hissedebiliriz. O yüzden bu komutu kullandım. Şu an gördüğünüz gibi açık portları buluyor. Nmap tarama işlemine devam ediyorken biz de web sitesine bakalım. Hedef I P'yi kopyalayalım.
Please check back later gibi bir şey yazmışlar. Şimdi başka hangi sayfalar var bilmiyorum bu web sitesinde. Bunun için DirBuster uygulamasını kullanacağız. DirBuster tool'u web uygulamalarında dizin ve dosya keşfi yapmak için kullanılan bir araçtır. Sızma testlerinde web sunucusunda gizlenmiş veya güvenlik açığı yaratabilecek dosya ve dizinleri bulmaya yardımcı olur. Araç bir kelime listesi wordlist kullanarak hedef web sitesine çeşitli dizin ve dosya adlarını denemek suretiyle işte sunucunun hangi kaynaklara erişebilir olduğunu keşfeder. Bu default'ta Kali'de yüklü geliyor. Uygulamamızı açalım. Target U R L girmemizi istiyor. Bunu kopyaladım. iki nokta seksen yazıyorum. Go faster diyorum. Hızlıca bir tarama yapsın istiyorum. Bunun için bir e, kelime listesi vermem gerekiyor. Bu da default'ta yüklü Kali'de. User share word list olacak buralarda bir yerde. Burada. Burada dirbuster'ın altında şu kelime listesini kullanacağım. Bu kelime listesinin içerisinde atıyorum admin falan var. Biz mesela bu web sitesinde hangi dizinler var, hangi e, sayfalar var bilmiyoruz. Bu kelime listesinde olan bir kelime eğer bu web sitesinde varsa bunu bize gösterecek. Select list dedim. Sonra start'a bastım. Development adında bir dizin varmış. O dizini açıyorum web sitesinde. Slash development. Bunlar neymiş inceliyorum.
Sanki J ve K arasında bir konuşma varmış gibi, bir sohbet varmış gibi görünüyor. Burada S M B falan olduğunu söylemiş. Burada da bu dikkatimi çekti. Burada S M B yazdığını görmüştüm. Ayrıca Nmap taraması sonucunda da dört yüz kırk beş numaralı portun açık olduğunu görmüştüm. Yani dört yüz kırk beş numaralı port ağ üzerinde S M B protokolünün kullanıldığı porttur. S M B dosya ve yazıcı paylaşımı gibi ağ hizmetlerini sağlamak için kullanılır. Şimdi Windows sistemlerde yaygın olarak kullanılır ve dosya paylaşımı, uzaktan erişim ve çeşitli ağ işlemlerini gerçekleştirir diyebilirim. Şimdi S M B protokolünü kullanarak bu sunucu üzerindeki paylaşımları listelemek istiyorum. Ctrl Shift T tuşuna bastım. S M B client yazdım. Tire L on. Bundan önce iki tane ters slash koymam gerekiyordu. on on yüz bir iki yüz kırk yedi idi. Enter tuşuna basıyorum. Buradaki tire L, e, bu sunucudaki tüm paylaşımları listelemek için kullanılıyor. Parolası orada. Enter tuşuna bastım. Anonymous, e, anonim erişim ile kullanılan bir paylaşımdır. Yani kullanıcı adı ve şifre gerektirmeden erişilebilen bir kaynaktır. Şimdi Anonymous adlı bu S M B paylaşımına erişim sağlamak istiyorum. S M B client yazıyorum. I P adresini yazıyorum. on on yüz bir iki yüz kırk yedi.
Şimdi L S yazarak listeliyorum. Ne var ne yok görmek istiyorum. Stuff nokta T X T diye bir şey varmış. Ee, bunu okumak istiyorum. Cat dedikten sonra stuff nokta T X T yazıyorum. Böyle bir komut olmadığını söyledi. Burada nasıl alabilirim? Get komutunu kullanabilirim. Get stuff nokta T X T yazıyorum. Bunu benim makineme indirdi. Exit yapıp çıkıyorum. Bunu cat ile okuyorum. Cat stuff nokta T X T. Burada bu isimde ve bu isimde iki tane kullanıcı varmış diye yorumluyorum. Daha sonra açık portlarıma baktığım zaman burada yirmi iki numaralı portun açık olduğunu görmüştüm. yirmi iki numaralı port genellikle S S H protokol için kullanılır. S S H uzak bir sistemle güvenli bir iletişim sağlamak için kullanılan bir ağ protokolüdür. Kullanıcı adı orada gördüğümüz kullanıcı adlarından birisi olabilir. Parolayı bilmiyorum ama parola listelerinden, e, rockyou nokta T X T var mesela. Onu kullanıp o kullanıcı adlarından birisiyle deneyip buraya giriş yapmaya çalışacağım. Tamamen şansımı deneyeceğim yani. Hydra isimli tool'u kullanacağım bunları yaparken. Hydra dedikten sonra tire L parametresini kullanıyorum ve kullanıcı adının bu olduğunu söylüyorum. Ee, bir de parola listesi vermem gerekiyor. O da default'ta user share altında rockyou nokta T X T. Bu Kali'yi yüklediğinizde default olarak geliyor bu liste. Bunu kullanmasını söyledim. Bunu S S H on, on, yüz bir, iki yüz kırk yedi I P adresi için yapacak. Enter tuşuna basıyorum. Word listi bulamadığını söyledi. Böyle bir hata aldım. Şimdi aldığım hatayı da görmüş oldunuz. Alınabilecek bir hata. Bu yüzden hani burayı kesmek istemedim aldığım hatayı. Şimdi bakalım nerede yanlışlık yapıyoruz. User share word list'in altında rockyou nokta txt demiştim. Ama gördüğünüz gibi bunun uzantısı farklı. Ben burada sadece T X T yazmıştım. Ayrıca bu listeyi kullanmayayım. Daha kısa bir liste kullanayım. Hemen hızlı bitsin. Hem de video uzamamış olur. Ben şu T X T dosyasını kullanmak istiyorum. Onun uzantısını yazacağım. Bunu kapatıyorum buradan. Yukarı ok tuşuna bastım. Rockyou nokta T X T değil de parolalar nokta T X T'yi kullan demiş oldum. Ve login başarılı bir şekilde oldu. Parolayı buldu arkadaşlar. Tabii ki ben orada parola listesine bu kelimeyi eklemiştim. Hani, e, eğer rockyou nokta T X T dosyasını kullansaydım, e, oldukça uzun sürecekti bu tarama işlemi. Şu an tamamen mantığı anlamanız açısından bu işlemi bu şekilde yaptım. İstediğiniz word listi seçebilirdiniz parola için. Şimdi bu bilgileri kullanalım. S S H ile login olalım. Bu kullanıcı adını kullanalım. Parolamız Armando'ydu. İçerisinde ne var ne yok bakmak istiyorum.
Home'un altında bulunuyormuş istediklerim. Örneğin şuna bakmak istiyorum. C D dedim. Change Directory yani. Bunun içerisine girmeye çalışıyorum. Tamamen geziniyorum şu an. Ne var ne yok görmek istiyorum. Listeliyorum. Örneğin şuna bakmak istiyorum. C D yazdıktan sonra gitmek istediğim yeri belirtiyorum. I D R S A yazdığını gördüm. I D R S A genellikle S S H bağlantıları için kullanılan bir özel anahtardır. S S H, e, güvenli bir iletişim sağlamak için yaygın olarak kullanılan bir protokoldür zaten. Ve I D R S A dosyası S S H ile kimlik doğrulaması yaparken kullanılan anahtar çiftinin bir parçasıdır. İçerisinde ne olduğuna bakacağım. Bunu kopyaladım. Sonra yeni bir tab açtım. Bunu I D R S A adında bir klasör oluşturup içerisine atıyorum.
Makinenin süresi dolmak üzereydi. Tekrar yeniledim. Şimdi komutumu yazıyorum. Daha sonra ne anlama geldiğini açıklayacağım. Bu komut I D R S A dosyasındaki özel anahtarı alarak onu John the Ripper, yani bir şifre kırma aracı için, e, bir formata bir formatta, e, hash'e dönüştürmesini sağlayacak. Cat hash diyerek olmuş mu bir bakalım. Şimdi bu hash'i John the Ripper kullanarak kıracağız. Word listemizi de belirtmemiz gerekiyor. İstediğiniz word listi kullanabilirsiniz. Ben kendi word listimi kullanacağım. Şurada eşittir olması gerekiyordu. Ben tire koymuşum. Bunu çözemedi. Diğer word listimi kullanmak istiyorum. İlla bulacak diye bir şey yok. Word listimi değiştirdim. Yani o kelime o word liste olmayabilir. Yani bu durumda kelime listesini değiştirmeniz gerekiyor. Ve buldu. Beeswax'miş. Bu I D R S A dosyası sahibi tarafından hem okunabilsin hem de yazılabilsin istiyorum. Bu yüzden izinlerini değiştireceğim. Change mode altı yüz diyorum. I D R S A yazıyorum. Bu klasörün sahibinin izinlerini değiştiriyorum. Hem Hem okusun, hem okuyabilsin, hem de yazabilsin istedim. Parolamızı da bulduk. S S H ile bağlanmaya çalışıyoruz. S S H I I D R S A kullanıcı adımız bu. on on yüz bir iki yüz kırk yedi idi I P adresi. Ve bu key'i girerek giriş yapabildim. Buradaki I D R S A, e, bağlantı için belirtilen bu I D R S A özel anahtarı, yani private key kullanılacak. Yani bu kullanıcının kimliğini doğrulamak için gereken bilgiyi sağlamış oluyor. Bu şekilde giriş yapabildik. Listeleme komutunu kullanıyorum. Ve bu klasörü, bu dosyayı okumak istiyorum. Cat dedikten sonra pass yazdım. Ve bu makineyi çözmüş oldum. Bu tryhackme sitesine girip buradaki soruları siz cevaplayıp makineyi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda TryHackMe'den basit bir makine çözerek pentest sürecinin temel adımlarını keşfetmiş olduk. Bu tarz içeriklerin devamını bekliyorsanız veya bu içerikleri kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.